Aktarmışken İstanbul'un az bilinen zenginliklerinden bir tanesiyle Beykoz karpuzlarıyla devam edelim. Beykoz karpuzları Osmanlı döneminden bu yana Beykoz'daki köylerde yetiştiriliyor. Tat ve boyut olarak diğer karpuzlardan farklı olan karpuzun yetiştiği tarlaya döneceğiz şimdi. Haber Global muhabiri Emre Timur konuğuyla birlikte bizleri bekliyor. Hiç bekletmeden sözü Emre'ye ve konuğuna bırakalım. Emre.
Sinan Danacı, iyi yayınlar. Evet, Beykoz karpuzu Osmanlı'dan bu yana aslında şehrin karpuz ihtiyacını gideriyor ve Cumhuriyet, Ali Bahadır, Kılıçlı köyleri de başta olmak üzere her yıl yaklaşık dört yüz dönümlük araziye karpuz ekiliyor. Ve bu noktada karpuz çiftçinin ise önemli bir gelir kapısı. Ve biz de şu anda Cumhuriyet Köyü'ndeyiz. Yanımızdaysa Cumhuriyet Köyü çiftçisi Osman Turan var. Efendim, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz tarlamıza.
Şu an e, e, Eylül ayına aslında yaklaşıyoruz. Ancak hala daha tarlada karpuzu görmekteyiz. Bu e, çeşitli bölgelerde yetişen karpuzun hasat dönemine aslında biraz farklı, ters denk geliyor galiba, değil mi? Bu da Beykoz karpuzun özelliklerinden biri sanırım.
Evet ve hava böyle giderse Eylül sonuna kadar tarlamızda yine karpuzlarımız olacak, devam edecek.
Peki Beykoz karpuzunun özellikleri nelerdir? Biraz da yakından bakmak istiyoruz.
Karpuzun özelliği fazla büyük olmaz. Karpuzlarımız sekiz on kilo arasında değişir. E, yemesi lezzetli, sulu, mükemmel bir tadı vardır. Kıpkırmızı olması gerekmiyor. Özelliği karpuzumuzun suyunda ve tadında.
Peki bu sene hasat nasıl geçti?
Bu sene hasat çok güzel, verimli. Hava şartının iyi olması mükemmel bir e, karpuz sezonu diyebiliriz.
Evet. Sanırım yine Eylül'ün ortalarına kadar da tarlada Beykoz karpuzu olacak sanırım, değil mi?
Evet, olacak. Ben Eylül'ün sonuna kadar umutluyum ki olacak tarlamızda. Şu anda maşallah verim güzel. E, bu da tarlamızın ikinci etabı. Bir, birinci etabımızı bitirmiştik. Şu anda ikinci etabındayız. Araya bir on gün fark koyduk, ektik ve bu karpuzumuz devam ediyor.
O zaman şu e, muadilleriyle bilinen Beykoz karpuzunu bir keselim.
Keselim.
Bakalım e, içinin rengini de sizlere göstereyim. Çünkü diğer karpuzlara nazaran e, içi biraz pembe ve daha tatlı, değil mi?
Ben evet öyledir. Daha tatlı. Mesela bak karpuzumuzu görüyorsunuz. Dışı çilalanmış gibi. Bak bu karpuzun olmama şansı yok. Çilalanmış. Şurada bak küpeleri tamamen kurumuş. Kurudu. Şimdi bu karpuzumuzu rahat bir şekilde koparabiliriz buradan. Karpuzumuzu buradan ayırıyoruz. Böyle tepsimize alıyoruz karpuzumuzu.
Tepsimize alıyoruz.
Şöyle önce şöyle gelelim. Karpuzumuzu şöyle bismillah deyip kesmeye başlayalım.
Evet, şu anda
Şu anda karpuzumuzu kesiyoruz. Karpuzumuz maşallah e, içi bal gibi olacağına ben inanıyorum ki öyledir. Çekim devam ettiğinden açmıyorum şu anda karpuzumuzu.
<laughs> heyecan yapıyorsunuz galiba.
Heyecan yapmıyorum ben karpuzu e, dalından koparmadan ne olduğunu biliyorum. Tabii şu anda siz heyecan yapıyorsunuz. Ben de o heyecanınızın devam etmesi için karpuzu bir türlü kesmiyorum. Devam ediyoruz böyle.
Bakalım nasıl çıkacak.
Şu anda son dilimi de keselim. Hey maşallah. Evet, şu anda karpuzumuzu kestik. İstiyorsanız açmayalım, böyle kalsın yani. Bu açalım diyorsunuz.
<laughs> Açalım, seyircilerimize bir görsün.
Aman açalım. Peki şöyle karpuzumuzu şöyle bir açalım. Şu görmüş olduğunuz bizim Beykoz karpuzu, şeker oranı gerçekten yüksek.
Evet, şeker oranı yüksek dedik. Zaten şuradan da belli oluyor değil mi?
Şöyle neden yüksek? Bak rengini görüyor musun? Ama bu karpuzda mükemmel bir lezzet vardır. Tabii şimdi önce bunu ben tadacağım ve seyircilerimden de müsaade istiyorum.
Nasıl?
Ya şeker ya.
Bal gibi diyorsunuz.
İnanın şeker. Yani bunu tatmak istemiyorum. Kameraman arkadaşım fırsat bulsa da bunu bir tatsa ya.
Peki biz de bir tadına bakalım.
Vallahi tat, bence tat.
Evet, aslında bir manavdan ya da marketten bir karpuz aldığımızda e, o, nerede o eski karpuzlar deriz ve şu anda ben o tadı alıyorum.
O eski karpuzlar burada ve bu karpuzu artı iki kahve barasına alıp yiyebilirsiniz. Doyurucu.
Peki şu an kilo fiyatı ne kadar?
Şu anda kilo fiyatı e, burada köy pazarı var. Köy pazarında on liradan veriyoruz. Bunu köy pazarında herkes gelip bulabilir. Köy pazarında bu karpuzlarımız ta Eylül'ün sonuna kadar devam edecek.
Peki Osman Bey, sizi bulmuşken şunu da soralım. Ee, iyi karpuzu nasıl anlarız? Nasıl ayırt ederiz?
E, iyi karpuzu şöyle
Yandaki karpuzu da üzerine isterseniz bir gösterelim.
ve şurada bak tekrar canlı olarak e, koparmadığımız karpuzlardan size şöyle yapayım. Şimdi karpuza geldiniz. Bak karpuzun şu üstü bir kere koyu bir renk alacak. Koyu bak çilalı bir renk alacak. Artı şurada küpeleri var. Bak küpeleri, asmaları bunlar kurumuş olacak. Ve şöyle yere bakan kısmı da şöyle biraz beyazlayacak bak. Şu anda bu karpuzun olmama şansı yok. Bu karpuzlar artık olmuştur bu karpuzlar.
Bu şekilde artık doğru karpuzu seçeriz herhalde.
E, oldu, bunu aldığınız zaman da tok bir ses çıkaracak. Bak sesi görüyor musun? Tok bir ses çıkaracak ve bu karpuz Beykoz'a has, Beykoz tarlalarına has, Beykoz Cumhuriyet Köyü'nde yetişen mükemmel bir karpuzdur.
Peki e, sanırım köy pazarınızda da yine bu karpuzlar satışa çıkartılıyor ve tadına bakmak isteyen, almak isteyenler de o noktadan alabiliyorlar değil mi?
Evet, e, Bey, e, Cumhuriyet Köy Pazarımızda sürekli bu karpuzlarımız Eylül'ün sonuna kadar tüketime sunulacaktır. Ve hatta topladık, çoğu karpuzlarımız da var.
Hı hı.
Peki Osman Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Buralara kadar geldiniz, tarlamızda bizi çektiniz, bizi onore ettiniz. Yayında emeği geçen herkese ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Evet Sinem, Beykoz'da karpuz tarlasındaydık. E, hasat Eylül'ün sonlarına doğru devam edecek gibi gözüküyor. Ve e, bir tavsiyede de bulunalım yine. Yine bu karpuz, karpuzun tadına bakmak istiyorsanız Beykoz'da köylerde, yol kenarlarında ya da Beykoz Cumhuriyet Köyü meydanındaki köy pazarından satın alıp tadına bakabilirsiniz.
Peki Emre, o karpuzun tadının ne kadar güzel olduğu renginden de belli. Size şimdiden afiyet olsun. Çok çok teşekkür ediyoruz. Devam edelim şimdi. Azerbaycan